Farz namazlarımızdan sonra bir kabul edilmiş dua hakkımız var. Mesela bugün 5 tane kabul edilmiş dua hakkımız olduğunu düşünelim. Hangisini istedik? Farz namazdan sonra mesela öğlen namazını kıldık. Biz o arada sünnete geçmeden önce şöyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifi gereği ellerimizi açıp bir duamızı o arada yapamaz mıyız kardeşlerim? Niçin yapmıyoruz? Birçoğumuz bu hadis-i şerifleri duyuyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyorlar. Nasıl namaz kıldığını biliyorlar ama bütün bunların birçoğunu unutuyoruz. Neden? Çünkü bizim kabul olunmuş bir dua hak etmek gibi bir gündemimiz yok. Daha önemli gündemlerimiz var. Namazı huşuyla kılmak gibi bir gündemimiz var mı? Dualarımızı kabul ettirmek gibi bir gündemimiz var mı? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasını kazanmak gibi bir gündemimiz var mı? Günahlarımızı affettirmek gibi bir gündemimiz var mı? Bizim daha önemli gündemlerimiz var. Çalışmalarımız var, İslami faaliyetlerimiz var. Sünnetleri terk ettiğimiz İslami çalışmalarımız var. Tesbihatı terk ettiğimiz cihat faaliyetlerimiz var. Namazı hızlıca kıldığımız İslami faaliyetlerimiz var. Bize huşu nereden nasip olacak kardeşler? Allah rızası için bunları gündemimize alalım. Bunlar gündemimizde olmazsa bir Müslüman olarak ben nasıl namazımı huşuyla kılarım diye bir kimsenin bir gündemi olmazsa nasıl olacak bunlar?